Şahin, Accipiter cinsine ait olan, yırtıcı bir kuş türüdür ve genellikle doğan ve kartal gibi kuşlarla karıştırılsa da kendine özgü özellikleri vardır. İşte şahin kuşunun temel tanımı. Şahin, boyut, orta büyüklükte bir yırtıcı kuştur. Türüne göre boyutları değişebilir, genellikle otuz ila altmış santimetre arası uzunluğa ve bir metreye yakın kanat açıklığına sahiptir. Görünüm, sivri gagası, keskin pençeleri ve güçlü yapısıyla dikkat çeker. Tüyleri genellikle kahverengi, gri tonlarında olur, karın kısmı daha açık renkte ve çizgili olabilir. Gözler, keskin ve büyük gözleriyle çok iyi görür, özellikle hareket eden avları kolayca fark eder. Beslenme, etçildir. Genellikle küçük memeliler, kuşlar ve sürüngenlerle beslenir. Avına havadan hızla süzülerek saldırır. Yaşam alanı, ormanlık alanlar, dağlık bölgeler, açık araziler ve hatta şehir çevresinde bile görülebilir. Davranış, yalnız yaşar, bölgesini korur. Uçuşta çeviktir ve ani manevralarla avını takip edebilir. Kanalımıza abone olup destek olabilirsiniz.